Pasliga'da gecenin ikinci maçında bir tarafta Warriors F C, diğer tarafta ise Grand Zagreb vardı. Güzel mücadele oldu ama ilk yarıda e, Warriors F C'den Ensar abi sakatlandı. Buradan ona geçmiş olsun dileklerimizi söylüyoruz. E, her şeye rağmen maçta kaldı. E, olabildiğince takımına yardım etmeye çalıştı. Olmadı. E, kazanmasını bildiniz. Neler söylemek istersin? Büyük olarak sözü Eren abiye veriyorum.
E, rakip takımın ayağına sağlık. Gerçekten onlar da güzel oynadı ama e, talihsizlik bir sakatlık yaşadılar. E, karşıdaki takımlara e, rakiplerimizi bekliyoruz. İyi akşamlar.
Bayram abi sana veriyorum sözü.
Evet, iki takım da güzel oynadı. Her iki takımın da başarılar. İnşallah ligde.
Yani bu maçı kardeşim e, Eren'e <laughs> armağan ediyorum. C R R on formasında gerçekten güzel oynuyoruz. Hayırlı akşamlar.
Biz de bu iki takıma ilerideki maçlarda başarılar dileriz. İyi akşamlar.